Merhaba sevgili Başaklar, Güneş yükselen Ay burcu Başak olan dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok şükür ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, 11-17 Nisan arasındaki enerjiyi görmek üzere gene haftalık okumamızı gerçekleştirelim istiyorum. Bir bakalım siz sevgili Güneş yükselen Ay burcu Başak olanlar için enerji hangi yönde akıyormuş? Denge meleği, değer kapısı, güç meleği, sabır, 6. çakra ve fırtına uyarısı. Evet sevgili dostlar, bu hafta biraz sabrınızın belki de sınanacağı, belki sabır olarak zorlanacağınız bir takım gelişmeler olabilir. Yalnız bu noktada şunu söylemek isterim ki hislerinize güvenin, 6. hissinize güvenin. Vicdanınıza sorun, ne hissettiğine bir bakın. Çünkü o sizi yanıltmayacaktır. Vicdanınızın sesi Allah'ın sesiyle aynı sestir. Oraya bir bakın. Orası sizi yanıltmayacaktır. Dengeyi bulmakta biraz zorlanabilirsiniz. O da para akışında bir takım engellerden dolayı böyle dengeyi bulmakta zorlanabilirsiniz. Belki ayın sonunu getirmekte zorlanabilirsiniz. Ama rahmet ayındayız. Hepsinin bir mutlaka çıkışı, kolay bir yolu vardır, olacaktır, oluyor da zaten. Tekrar o kaybettiğinizi düşündüğünüz güce erişmeniz biraz zaman almış olsa da, alacak olsa da siz hislerinize güvenerek, kendinize güvenerek bu işlerin içinden çıkabilirsiniz. Fakat bir uyarı kartı da var arkadaşlar burada. Parayla ilgili sınavınıza, güçle alakalı sınavınıza ve dengede kalmaya özen gösterin demek istiyorum. Size bir sınava tabi tutulabilirsiniz bu hafta. O sınavın neticelerini de tabii 30 Nisan'daki güneş tutulmasından sonra yaşarsınız. Bir fırtına uyarısı veriyor. Eğer bir takım şeylerin de yokluğunu çekiyorsanız ya da çekecekseniz bunun bir sınav olduğunu hatırlayın ve sabırlı davranmaya çalışın. Bu ara dengede durmakta zorlanıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Paradan yönden dilekleri olan arkadaşlarım istedikleri akışa giremeyince belki birazcık manevi olarak ve psikolojik olarak rahatsız oluyor olabilirler. Ama dediğim gibi bunun geçici bir durum olduğunu, bir sınav olduğunu unutmayın. Güç ve güç meleği ikisi de ters geldi. Çünkü kazananı olmayan bir savaşa girmişsiniz arkadaşlar. Yani üzgünüm, bunu söylemek zorundayım sevgili Başaklar. Yani bu hafta enerjinizi pek iyi görmedim. Bir sınava tabi olmuşsunuz, bir sınava tutuluyorsunuz. Mutlaka aranızda uyumlananlarınız ve uyumlanmayanlarınız olacaktır. Özel ve kişisel bir açılım değildir. Kolektife hizmet ettiğimizi unutmayalım.
Bir sınava tabi olmuş olabilirsiniz. Kazananı olmayan bir savaşın içine girmişsiniz. Zaten ruhunuza ve vicdanınıza sorun size mutlaka sonucun ne olduğunu söyleyecektir. Sonuç hiç güzel olmamış arkadaşlar. Sonuç bir yıkım, bir yıkım enerjisi. Ha, bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar bir şeyler olur, yani doğar, büyür, gelişir ve ölür. Şimdi burada da bir şeyler olmuş, tamam, oluyor da olabilir, olmakta da olabilir, olacak da olabilir, oluyor da olabilir, olmuş da olabilir, her neyse. Fakat mutlaka bu son yeni bir şeyin başlangıcıdır. Böyle düşünün. Yani bu dönemde almanız gereken dersleri cebinize koyun ve bundan sonraki etapta en azından o tecrübeleriniz size artı puan. Yani çünkü bir dönem, bu bir dönem, bu bir sınav. Bu sene sınavdan kalabilirsiniz, geçebilirsiniz. Çok sevindirici bir başarıyla çıkamamışsınız. Yani şöyle, kimse kazanamamış. Kimse kazanamamış. Kazanan olmayan bir savaş haline gelmiş. Bu durumda kimse fayda sağlamaz ama bir şey kesin ve net olarak bitiyor. Bu bitiş size yeni bir başlangıç getirecektir. Sadece bunu söyleyebilirim sevgili dostlar. Ve benim genelde arkadaş grubum Başak'tır. Allah en zorlarınızı kolay etsin sevgili dostlar. Yani bunu içsel de yaşayabilirsiniz. Fiziki bir olayla da karşınıza gelebilir. Bir kere daha yıkılan kule. Bakın arkadaşlar. İyi bir şey yapıyorum diye yapmış olduğunuz bir iş en büyük sınavınız haline gelmiş olabilir. Buraya dikkat edin lütfen. Yani hani burada birilerine uymak, bir şeylere uymak, belki bir duygunun tetiklemesiyle bir şeyler yapmak size bir şey kazandırmamış, zor bir sınav haline gelmiş olabilir. Ama bu bitiş sizi yepyeni bir yere taşıyacaktır. O yeni yerde tekrar eski tecrübelerinizi cebinize koyarak kendinize ve ruhunuza daha uygun bir takım olaylarla siz kendinize yepyeni bir yer, bir durum, olay kurgulayabilirsiniz demek istiyorum. Evet, enerjim çok düştü. Enerjim düştü. Yani onu şey yapamayacağım. Ve bu videoyu silmeyeceğim. Böylece paylaşacağım. Üstünde de hiç oynamayacağım arkadaşlar. Böylece paylaşacağım. Çünkü Ben ne kadar saklamaya çalışsam da belki siz de zaten bu enerjiyi hissediyorsunuz. Durum neyse o. Uymaya da bilir. Arkadaşlar ve meslektaşlar, burası güzel geldi. Büyük başarı ve artış. Şimdi iş konularında güzel bir dönem. Etrafınızda yoğun bir kalabalık. Burayı umut ediyorum içsel olarak yaşarsınız arkadaşlar. Hani fiziki olarak bir şeylerin yıkılması, sonlanması, hani üzülmeniz falan değil. İnşallah bu içsel bir değişimin uyarısıdır. Yani içsel olarak bir takım şeyleri içinizde değiştirmeniz gerekliliğiyle alakalı bir uyarı. Artık değişemeyenler için de sistemin bir şeyi dayatmasıyla değişime gitmek İnşallah öyledir. Çünkü burası çok güzel geldi. Anda şifa olsun diye Rumilerden de kart isteyeceğim. Evet. Dinarların ikilisi. Şurada da vardı zaten. Enerji aynı akıyor. Kadehlerin sekizlisi ve kılıçların dokuzlusu. Bu yolda ruhlar korku ile denenir. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, alametlerindeki yıldızlarla dönerim demiş. Şimdi arkadaşlar özünüzde, ruhunuzda, kendinizde, kendi kendinize baş başa kaldığınızda bir takım şeyleri artık bitirdiğinizi, koptuğunu, değiştiğini göreceksiniz, görüyorsunuz da belki bu bu kadar acı veriyor. Ama bunun bir sınav olduğunu söylüyor sistem. Bu sınavın sonuçlarında tabii her şeyin en iyisini bilen Allah bilir. Bu sınavı aldınız mı, verdiniz mi? Ondan gayrısı bilemez. Ne desem yanlış olacak. Hadi işaret kartı isteyelim. Kendini çok sıkışmış hissedenler özel danışmanlık alabilirler arkadaşlar. Ama dikkatli olunması gereken bir hafta. Telepatik bağlar ve rüya, rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi. İşaret kartları size. Melekler de bir şeyler söylesin. Tavsiye olsun.
Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar dedi. İnşallah öyle olsun arkadaşlar. Melekler size. Ve al dedi. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Ve son olarak ışık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap demiş. Arkadaşlar burası çok güzel çıktı. Melek tavsiyeleri çok çok güzel. Umuyorum içinizde vermeniz gereken o sınavı en güzel şekliyle verirsiniz ve meleklerin vaat ettiği ödüllere de kavuşursunuz. Başka işaret kartı isteyelim. Pardon, işaret demişim. Aklınızdaki kişilerde 3 kelime söylesinler. Bakalım onlar ne söylüyor. Aklınızdaki kişi birinci cümle. Bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok diyen bir kişi. 2 numaralı seni aldatmıyorum, aldatmadım. Ve 3 numara hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyen bir aklınızdaki kişi var. Umuyorum almanız gereken mesajı almışsınızdır. Umuyorum çok hoşa gidecek şeyler yoktu ama doğru bir şeyler vardı arkadaşlar. Umuyorum siz o mesajları alabilmişsinizdir. Tabii ne yaşadığınızı en iyi siz biliyorsunuz. Haftaya görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.